Merhaba arkadaşlar, bu eğitim videomuzda fragmentlardan biraz konuşacağız, biraz örnek yapacağız. Tabi bununla ilgili birkaç tane daha <clears throat> içerik üreteceğiz. İlk başta şundan bir kurtulayım. Ee, aktivitemizi temizleyelim. Burada ne var? Ders, activity, ders. Şundan kurtuluyorum. Tabi Java kısmından da evet kurtulmuşum. Güzel. Şimdi arkadaşlar aktivitemizin düşünün ki şöyle resimleri var. Şöyle menü var. İşte bu kadar. Yeter. Kapat bunu. Biz bu menülerden tıklayınca normalde ne yapmamız gerekiyordu arkadaşlar? Burada yeni aktivite oluşturup yeni aktivitede bunun bilgilerini, mesela bunu tıkladık. Bunun bilgilerini yeni aktivitede mesela activity X olsun. Bu da e, Y olsun. Y'den X'e veri gönderip e, Y'deki tıkladığımız bilgileri ne yapıyoruz? E, X'te gönderiyoruz. Ancak şu şekilde bu da X olsa, bu da X olsa biz ne yapabiliriz arkadaşlar? Bunu tıkladığımızda e, bu buradaki tüm menüyü, tüm bilgileri kaldırıp burayı silip bunun bilgisini direkt buradan buraya çekip e, aynı activity içinde gösterebiliriz. Ya da bir başka örnek söylemek gerekirse tek activity içinde arkadaşlar birden fazla fragment oluşturabiliriz. Diyelim ki iki tane ayrı ayrı tasarım yaptık. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Biz tek activity içinde ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane örnek yaparak direkt e, başlayabiliriz. Şurada layout kısmında arkadaşlar sağ tıklayıp layout resource file tıkladım. Buradan e, fragment A desem, şimdi gördüğünüz gibi boş geldi. Bunun arka planını şurada bir tane renk tanımlayalım. Colors B G bir B G iki. Şuraya tıkladığımda arkadaşlar material renkler geliyor. Böyle daha birazcık daha farklı olsun. Heh. Bir tanesi bu, bir tanesi bu olsun. İki tane color'ımız var. Şimdi fragment'a A'ya geri gittim. Buradan arka planını değiştirelim. Background color B G bir.
Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunun ortasına bir tane bir tane text view ekleyeceğim. Text view, wrap content, wrap content, text, burası fragment bir ya da A. E, text style bold, text size otuz C P desem. Bu tarafta oldu. Şimdi bunu ortaya alayım. Hatta burada da bir şey yapabiliriz. Ee, şöyle Gravity Center. Design kısmı neden gözükmüyor? Preview. Ee, Gravity Center. Tamam. Şimdi bir tanecik daha oluşturalım isterseniz. Layout for resource file. Frag, fragment B dedim. Şimdi burada text kısmına gittim. Şimdi background color B G bir miydi bu sefer? B G iki. Şimdi burada da bir tane text view tanımlayacağım ama bunu kopyalayıp yapıştırabiliriz, değil mi? Şöyle. Burası fragment neydi arkadaşlar? B. Ee, şuradaki özellikleri alalım. Şu iki özelliği alıp buraya ekleyelim ki merkeze taşısın. Şimdi fragmentlarımızı ne yaptık? Tanımladık. Burayı kapatıyorum. Burayı da kapatıyorum. Color'ı kapatıyorum. Activity kısmını kapatıyorum. Şimdi burada Java kısmında arkadaşlar şurada bir tane class oluşturacağız. Fragment A diye oluşturdum. Burada extend fragment tıklıyorum arkadaşlar. OnCreateView e, metodu var arkadaşlar. Şimdi onu ekleyelim. OnCreate create view oluşturduk. Ee, burada geriye bir tane görüntü göndereceğiz. Şimdi şurayı şöyle kapatalım ya da kapatmaya gerek yok. Return view dedim. Görüntü view desem. Okey. Burada e, şurayı arkadaşlar biraz aşağı alayım. View'imizi oluşturduktan sonra inflater inflate r nokta layout nokta fragment a dedim. Burada view group'tan container'ı alacağız. Container ve false dedim. Noktalı virgülümüzü koyduk.
Şimdi arkadaşlar ee, bizim ders layout'ta nerede ya? Context ders. Burada arkadaşlar bir tane fragment ekleyeceğiz. Şuraya aramaya fragment diyebilirim. Şöyle. Gördüğünüz gibi fragment A'yı biz buradan direkt yaptığımız için kabul ettik. Şimdi e, burada Tools kısmının şurada Tools Layout Add Layout diyorum. Fragment A diyorum arkadaşlar. Şurayı sileyim. Gördüğünüz gibi burası fragment A oldu. Şimdi e, genişlik, burası yükseklik üç yüz D P olsa, burası genişlikte match parent olsun diyelim. Hatta iki yüz D P yapayım. iki yüz D P yapayım. Evet. Şimdi burada bir tane view koyup boşluk bırakacağım. View genişlik match parent on D P. Bakalım. Oo. Burayı bir linear layout alayım. Hatta şöyle diyesek mi? Ee, Android layout. <coughs> Pardon. Ah, yapamadım bunu. View'da neden bir hata var? Tamam. Bu da en iyisi linear layout içine almak. Linear layout, match parent, match parent. Burada bir şey diyeceğiz. Ee, orientation vertical. Nerede bu linear layout'umuzun şeyi? Ha. Ama bu artık nerede? Burada arkadaşlar. Şimdi bir tane daha fragment e, ekleyeceğim. Aslında bu bu şekilde de kapanabilir. Bir tane daha fragment tasarlamıştık arkadaşlar. Onun da ayarlarını yapalım. Burayı kopyalayacağım direkt. Sağ tıkladım. View dedim. Java class fragment B dedim. Burada extend fragments dedim. On create view nerede? On create view dedim ve burayı kopyaladım. Burada e, return view dedik.
Ancak burada A değil de B kısmını ne yapacağız arkadaşlar? Alacağız. Ee, şimdi ders kısmına gidip buradakini kopyalayacağım arkadaşlar. Şuraya ekleyeceğim. Bu sefer I D fragment frag, neyse buraya iki ekleyelim ya. iki. Burada arkadaşlar A'yı değil B'yi alacağım. Gördüğünüz gibi fragment A ve fragment B ne oldu arkadaşlar? Buraya gelmiş oldu. Bir e, test edelim arkadaşlar şöyle. Tamam. Evet. <clears throat> Hadi Genco. Ayda neden böyle oldu bu şimdi ya? Ha, bunu aldığımız için arkadaşlar. Burası B olacak. Bir daha çalıştıralım. Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek uygulamada, tek aktivitede iki tane ayrı ayrı fragment ne yapmış olduk? Kullanmış olduk.